Almanya'da elektrikli araçlara tanınan vergi muafiyeti 5 yıl daha uzatıldı. Yeni yasayla 2030 yılına kadar tescil edilen elektrikli otomobiller 2035'e kadar vergiden muaf kalacak. Hükümet hem krizdeki otomotiv sektörünü desteklemek hem de elektrikli araçlara geçiş sürecini hızlandırmak istiyor.
Almanya Federal Meclisi elektrikli otomobillere tanınan motorlu taşıt vergisi muafiyetini 5 yıl daha uzattı. Yeni yasaya göre 2030 yılı sonuna kadar ilk kez tescil edilen elektrikli araçlar 31 Aralık 2035'e kadar vergiden muaf olacak. Böylelikle 2030 yılının sonuna kadar elektrikli araç alan sürücüler 5 yıl vergi muafiyetinden yararlanabilecek. Yeni yasa Federal Meclis'ten geçmeseydi elektrikli araçlara yapılan vergi muafiyeti yıl sonunda tamamen sona erecekti. Koalisyon hükümeti tarafından getirilen yasanın yaklaşık 1 milyar euro vergi kaybına yol açması bekleniyor. Bununla birlikte yasanın otomotiv sektörünü canlandırıp istihdamı arttırması bekleniyor. Yasa hakkında açıklamalar yapan Sosyal Demokrat Partili Ingo Vogel, teşvikleri uzatarak elektrikli araçlara geçiş sürecini hızlandırdıklarını söyledi. Vogel ayrıca yasanın otomotiv sektörüne de destek olacağını belirtti.